Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Stumble Guys o videosu çekiyoruz. Dün çıkardığımız dinozor karakterle. Bugün kardeşim Alp'le birlikte oynayacağız. Ve neydi? O giriş yaptı. Evet.
<laughs> 2, 1 ve gidiyoruz.
Evet. Başlayalım arkadaşlar. Dün sizinle birlikte böyle değişik bir dinozor karakteri çıkartmıştık. Pingimiz biraz düşük ama olsun. İdare eder düzeyde, ünlem vermiyor ya yu.
Ben geçtim bayağı bir.
Arkadaşlar çok ballı değiliz. <laughs> Oha! Lan yerin içine nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar oyun hatasını gördünüz mü? Kafama indi, yerin içinden geçtim.
Ben bayağı bir ilerledim.
Ah. Arkadaşlar yenildik.
Ben finaldeyim.
Biz GG olduk.
Girdim ben.
Alın nasıl ya? Neyse kardeşimi izleyeceğiz arkadaşlar artık. Minik dinozor Tuna düştü. En arkada Alp Malp'in yanında. Evet arkadaşlar, şu an Alp'in kaderinde ne varmış izliyoruz. Aha. Geçmiş olsun, geçmiş olsun burasınız. Alp arkada. Arkadaşlar burayı Alp hiç yapamıyor. Ondan geçmiş olsun diyorum. Bekle Alp'i izleyeyim. Aha, Alp en önde gidiyor. Sağa git. Zıpla. Sağdan git. İlerle ilerle. Soldan da geçebilirdin ama risk atma. Zıpla. Zıpla. Sola doğru git. Sola doğru git. Sola doğru git. Zıpla. Evet. Burada arkadaşlar asla ama asla zıpla. Burada arkadaşlar ne yapıyorlar? Ortaya neden gidiyorsun?
En azından hala en öndeyim.
Düzgünce oyna. Arkadaşlar gidiyor Alp. Evet. Ortadan çıkıyor. Ve Alp arkadaşlar birinci olarak bitiriyor. Krallara yakışır. Şu anda bir askeri izliyoruz. Çok toprakta iyi olduğunu düşünüyorum ve iyiymiş, evet.
Ben de bir tane çiftçiyi görüyorum ve hala en başta. En başta değil de ikinci olduğunda hala.
Evet, bu kısım zorlu. Ve evet.
Adam neden?
Alp en önde. <laughs> O arkasında ordu var gibi. Aha, topçu falan düştü. Penguen adam falan var. Evet.
Şimdi tek kişilik bu. Tek kişi bitirebiliyor bunda.
Evet arkadaşlar. Burası zor.
Ben bunu da ezeyim bu arada diyeyim.
Alp Burada Alp yerinde durma. Kıpırda. Öf Alp. Öleceksin işte. Zıpla. Aha kazandı kazandı, zıpla. Evet evet evet. Buradan dön, buradan dön, zıpla.
Ya. Aa!
Ah Alp neyse ilerle ilerle ilerle, aynı yerlerden geçip durma, zıpla. Zıpla. Ah be.
Ay.
En alta düşme, en alta düşme. Burada dur, burada dur. Tek sen ve bir adam var. Alp neden sol sağ saçma sapan şeyler.
Kazandım.
Aa kazandı. Evet arkadaşlar, Alp kazandı. Alp Malp. <laughs> Bu çocuk ne ara bu kadar iyi oldu? Evet arkadaşlar, dinozorumuza partiye yeniden bağlanıyoruz. Kardeşim sonra geldi. Hadi Alp bas.
Başla.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu dinozor çok güzel. İlk destansımızı sizinle çıkardık dün.
Ben bu arada sarı kralım.
Evet arkadaşlar, rengini sarı yaptı Alp. Ben bunun rengini değiştirebiliyorsam bir değiştirmeyi deneyeceğim. Mavi yakışır gibi.
Ben sana değiştirebilirim sonra.
<laughs> İyi de Alp, ben değiştirmeyi biliyorum ya hani.
Değişiyorsa değişir yani, değil mi?
Yani bir şey yarış. Arkadaşlar burada ne yapacaksınız? Arkada bekleyeceğiniz.
Bekleyeceğiz. Aa, beni itiyorlar.
Oha, herkes attı kendini.
Kralı neden itiyorsunuz kardeşim?
Çünkü herkes senin tahtına geçmek istiyor.
Hop. Kim itecek?
Evet arkadaşlar, önümde var. Birileri beni ittiriyor. Dinozor olunca tabii hemen soyumu çürütecekler.
Ya lütfen beni itiyorlar.
Uzaylılar, aslanlar, her şey. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik.
Bitirdim ben.
Geçmiş olsun.
Ben bir gibi bitirdim.
Evet arkadaşlar, ucu ucuna ya. Çok az, 13 kişi geçmiş. Aa, bu az önce izlediğimiz adam gibi.
Ya sen neredesin?
Ben geçtim. Aha. Beyaz adamda kaldım.
Aa, gördüm seni. Evet.
Evet. Sağ üstte yine Alp orada. Ben neredeyim?
Göremedim.
Aha, Alp'in hemen çaprazındayım. Yeşil iskeletin önünde, beyaz normal iskeletin solunda. Bize göre sağ tabii.
Dört.
Evet arkadaşlar. Burası 8 kişilik yer. Ben burada yenilmem ama Alp yenilebilir. Burada Alp iyi oynayamıyor.
Ne diyorsun? Ben burayı geçerim. Bak burası easy. Aşağı atlıyoruz. <laughs> İlerliyoruz.
Aşağıdan daha zor gidiyor biliyorsun değil mi?
Da aşağıdan daha kolay. Dönemeçlerin yanından geçiyorsun. Hemen orada bir tane kaldıraç var. Oradan çıkıyorsun. Pat bitiyor.
<laughs> Evet. Hop şuna git. Şuna git. Bakın arkadaşlar hiç arkadaşlar düşmedim.
Ve ben bu arada finaldeyim.
Benim arkamda bir robot var. Evet arkadaşlar buradan hop ve hop ucu ucuna.
Aa, bak arkadan da ben geliyorum.
GG. Evet arkadaşlar ben birinciyim. Bu sefer kral üçüncü oldu sanırım ya da dört.
Hayır ikinci.
Hayır, yeşil iskelet senden daha önce vardı.
Tuna. Tuna. Sen girdi değil de ben gelmiştim.
Evet aslında ikinci olarak gelebilirdi ama. Evet robotu izlerken bitti oyun.
İkinciydim yani.
Hemen arkamdaki.
Ben de motosikletçiyi izliyordum. Sonra kaybetti. Çok sevdim. Çok sevmiştim. Çaprazız. Çaprazdayız.
Evet onu demiştim ya Alp.
Yalnız değil.
<laughs>
Duymadım.
Tamam boşver.
Duymadım.
Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar burada yenildik. Burası çok zor ve uzun.
Ben buranın sonuna gelmiştim bir keresinde. Ama bitirmedim.
Arkadaşlar Alp bir keresinde gel.
Süre doldu.
Hop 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 ne oluyor? Yavaş. Arkadaşlar burası yer çekimsiz ortam olduğu için hiçbir sorun olmuyor yani yukarıdan aşağı düşme gibi bir derdimiz olmuyor. <laughs>
<laughs>
Derdimiz olmuyor dedim. Çocuk 2 saniyede düştü.
Yine düşüyorum. İşte gidiyorum.
Arkadaşlar! Yanlış olabiliriz. Yaktım kendimi arkadaşlar.
Hop. Ben neydi?
Satürnleri bitirdik.
Ben Satürn'lere daha yeni geldim.
Hayır! Oha! GG olduk. Lan! Arkadaşlar ben bu ama oyunun bu hatasını saymam.
Ama ben atladım ya.
<laughs> Bakın arkadaşlar ilk turda da bir bozukluğu oldu. Şimdi de oluyor yani. Ben bunu kabul etmem ki.
Neredeyse halkasından düşüyordum Satürn'ün. Ya
Lan! Alp deliriyordu.
bir kere zıplıyor, iki kere zıplıyor, bir zıplıyor, üçüncü de olmuyor be.
Arkadaşlar ya.
Ya, halkaya denk gelmedi aşağı.
Alp sakin ol. Öf ya. Oyun hatalarından bıkarım.
Ben de zıplamıyorum.
Heh, bu robot adam olmuş. İkinci bitiren. Tipe bak.
<laughs> Ne oldu dedim. Aa, benim pesim açılmış.
Ay, neden çıkıyorsun şeyden?
Ha, hayır ben direkt lobiden başladım. Lobiden başladım.
Tam kodu söylüyorum. 2806.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum.
Eyvah eyvah. Bir dakikamız geçiyor.
Yanlışlıkla bıraktım. Hadi oynat.
Neden sen sürekli ekibim yani şeyin sahibi oluyorum anlamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar.
Çünkü ilk başta grubu ben kurduğum için çıkıp girince de ben oluyorum.
Evet öyle. Neyse arkadaşlar.
Au.
Neydi? Süremizin de yavaştan sonuna geliyoruz. Bu günün son turu olacak bu. Ha, bu yer yine.
Ben de ilerleme yapıyorum.
Ne diyorsun ay?
Yani şunu diyorum. Yani hadi gidin be.
Alp. Arkadaşlar bu oyunda eş şaşırtmacı yerler olabiliyor.
Hayır düştüm.
Neden düşürüyorsun kendini? Neyse arkadaşlar.
Çünkü düşüyorum.
<laughs> Neresi doğru sanırım çapraz yer.
Düştüğüm için düşüyor olabilir miyim? Evet olabilirim.
Git ittirin.
İttirin.
Oh Allah Allah dedi genç Osman.
Gidiyorum.
Evet arkadaşlar kazandık ilk turu.
Ben geldim. Ben 8. olarak girdim.
Ben ikinci ya da üçüncü. Neyse arkadaşlar yani sanırım öyleyim.
Bir adam ilk başta bile düşüyor ya. Neredesin sen? Göremedim ben.
<laughs> Sen yine aynı yerdesin. Sürekli aynı yerde oluyorsun sen.
Tuna... Aa evet doğru, her zaman ben orada oluyorum.
<laughs> Ya Alp ya.
Ben şunu diyorsun zannediyorum.
Haydi.
Bu turda şey oluyor, neydi, bir tur geçiyor yerim değişiyor ama benimki yine aynı yer çıkıyor gibi bir şey zannettim ben.
Evet. Aynen öyle. Ha arkadaşlar bu bölümde herkes sağdan gidiyor. Onu fark ettim.
Ben bile.
Haydi öf. Birinciliğimi yavaşlatıyorsun oyun.
Bak gidiyorum.
Gülle geliyor. Evet arkadaşlar, en öndeyiz.
Düştüm.
Şunlardan kaçtık. Şunu atlıyoruz. Tık diye zıplıyoruz. Ve GG.
Hayır, bile bile yanlışlıkla aşağı düştüm.
Evet, Alp ne yaşıyor izliyoruz hemen.
Oo, ya başta bile düşüyorum.
Alp sen ha. Alp ilerle. Oho Alp, oho. Alp üzgünüm, gittin.
Hayır, geliyordu.
Alp.
Finito'daydı. Ben öldüm.
Evet arkadaşlar. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Arkadaşlar bu bölüm çok sıkıntı. Çok ama çok. Bakın arkadaşlar, buradan ikili geliyor, sonra daha da bir sıkıntı oluyor. Aha. Baksanıza arkadaşlar, bundan bahsediyordum. Az daha değiyorduk. Evet arkadaşlar.
Hiçbir şeye bak.
Hop arkadaşlar.
Aa, para.
Amanın. Amanın. Çok zor. Hoppala hoppala ve cuppala. Lan adam sürekli yerinde duruyor. Lan arkadaşlar. Lan nasıl ya? Öf. Ya arkadaşlar ama ya. Tüh, kötü oldu. Kaybettik. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bize destek vermek için kanalımıza like atıp abone olup beğenmeyi unutmayın ve zil butonuna basmayı yine. Ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Canım.